Bu benim
Seni çok önerdiler. İlla yayını al, yayını al, yayını al. Ben de seni
Evet.
sağ olsun insanlarımız seviyor.
rahatsız ettim, kusura bakma.
Evet, uygulamada sapıklık değil, küçe giriyor.
Yani bununla bir alakası yok. Yemin billah ederim. Bununla bir, çünkü beni az çok belki biliyorsunuz benim.
Gökçe merhaba.
Merhaba Bade, nasılsın?
Bade bir şey söylüyordur ya.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Mehmet.
Gökçe bugün bir değişiklik var sende.
Senin sesine bayılıyorum sesine. O kadar güzel ki.
80'ler gecesi yaptık da Marul bugün.
Gökçe. Gökçe.
Aa, güzel güzel.
Bade teşekkür ederim.
Çok çok hoşuma gitti.
Hakikaten mi ya? Bence değişik yani, bilmiyorum.
Bak yemin billah olsun o kadar hoşuma gitti ki Bade, ben öyle bir insan değilim bu arada.
<laughs> Sana inanıyorum Mef.
Teşekkür ederim.
Uyarı geldi bana.
İkizler.
Ya bana Mef, Mef, Mef bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Çete herkes yazıyor ki Onur seni çağırıyor.
Efendim abi. Ya iktirsin gitsin, sevmiyorum o adamı artık.
<laughs>
Nefret ediyorum ya o adamdan. Sen ondan Bade yayın mı yaptın?
Hı hı.
<laughs> Yapma, gözünü seveyim yapma.
Onur'la yayın mı yaptın?
<laughs>
Gözünü seveyim yapma.
Hmm.
Biz yayın yaptıktan sonra Allah'a tövbe ediyoruz. Allah'ım inşallah bugün yayın yapmayız diye. Düşün.
Ya bizim güzel geçti ya bayağı.
Bade yanlış anlama, aramızda kalsın.
Badem bu arada çıkmak istiyorsanız çıkabilirsiniz.
Bade.
Efendim.
Yanlış anlama, burada kalsın konuşulan da. Biraz bizi kıskanıyor da Onur. O yüzden yayın fazla yapmıyoruz.
Evet.
Mehmet fazla makara.
Hı.
Ben fazla ondan yakışıklıyım. Göz yani şey Gökçe fazla bir ses güzelliği olduğu için kıskanıyor.
Yetenekli. Yetenekli.
Onda bir yetenek yok açıkçası.
Evet. Ya Mef'e
Ya ben
Haksız mıyım arkadaşlar Mehmet?
katılacağımı hatırlamıyorum.
Haksız mıyım?
Yani Mef'e ilk kez katılıyorum galiba.
ben çok özür dilerek çıkmak zorundayım. Kusura bakma.
Çıkın Bade Hanım, siz çıkın.
Aa!
Oğlum Onur'un bir şeyi mi lan?
Manitası mı lan bu?
Of çok kötümsedik Onur'u ya.
<laughs> Bu kim oğlum? Dans ediyormuş. Dans ediyor dediler. Bade dansçıymış.
Ama bir şey diyeceğim. Doğru konuştum değil mi?
Net %100 kardeşim, sen hayırdır ya.
Gökçe ben doğru konuştum.
Hayırdır ya.